Canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz neredeyiz? Buket Pide'ye geldik. Bizim pidecimiz. Buket Pide Sarayı.
Derebahçemizin güzide bir pide salonudur.
Gülü. <laughs> Meşhur pidecisi.
Meşhur pidecisidir.
Evet, Samsun'un meşhur pidecisi.
Evet, yani çok yerden insanlar uzaklardan buraya gelip pide yaptırıyorlar. Evet, içeri giriyoruz.
Kolay gelsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bülent ustamız,
Ustalarımız.
Zekeriya Usta.
Zekeriya ustamız.
Zekeriya ustamız.
Evet.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldiniz.
Biz pide yaptırmaya geldik bugün.
Evet.
Ne yaptıracağız?
Bu arkadaşımız da Ulukan.
Sucuklu ve pastırmalı.
Ulukan, evet.
Evet.
Genç ve güzel bir arkadaş. Bülent abicim, nasıl gidiyor işler?
Şükürler olsun sizi sormalı.
Hayırlı olsun size de.
Hayırlı olsun bu arada.
Allah razı olsun cümlemize.
Devrettiniz, devir aldınız.
Devraldım burayı.
Evet.
Zaten yıllardır sizi tanıyoruz.
İyi, güzel abi.
Zaten hep buradasınız.
Evet.
Ben de bu arkadaşla 95'ten 2000'e kadar Anadolu Koleji'nin orada beraber iş yaptık.
Ben onu soracaktım.
Oradan beri tanışıyoruz.
Ben onu diyecektim. Ustayı hemen nerede buldun diye soracaktım sana Bülent abi.
Usta bizim daha önceki ustamız, evet, beraber.
Daha önceki çalıştığım ustalar.
Evet.
Arabalarınız aynı.
Arabalar, evet, arabaları çiftledik.
Evet.
Evet.
<laughs>
Allah daha çok versin abi.
Allah razı olsun.
Evet, şu anda açık pide yaptıracağız.
Evet.
Tekli ve çift pide, açık pide, yumurtalı,
Evet. Karışık pide yapıyoruz şu anda.
karışık pide.
Karışık bir de yapacağız, evet.
Evet, Samsun'un meşhur pidesi normalde kapalı pide. Bu açık pide ve bayağı herkes malzemesini getirir burada. Evden alır getirir. Peynirli olsun, sucuklu, kaşarlı.
Şimdi bu Samsun'un pidesi Terme'den al da Bafra'ya kadar Karadeniz sahilindeki pidedir bunlar.
Evet.
Terme'nin pidesi az pişer, Bafra'nın pidesi gevrek olur ama Samsun'un pidesi müşteri nasıl isterse hem yumuşak, orta, pişkin, gevrek.
Değil mi? Keyfe göre.
Yani bu Samsun pidesi her ikisini de yapıyor.
Keyfe göre.
Onun için elimizden gelen 30 yıllık tecrübemizle inşallah Bülent arkadaşımızın yüzünü mahcup etmeyeceğiz.
Maşallah.
Allah'ın izniyle başladığımız yerden devam.
Ustaymışsınız abim. Bakar mısınız açmaya? Ben bunu beceremem ya. <laughs>
Mümkünü yok.
Sen neyi beceriyorsun ki?
Ne? Anlamadım.
Ustam diyorum, eline sağlık. Güzel açıyor yani.
Evet, duydunuz değil mi? Yine bana bir hakaret geldi.
<laughs>
Bunu sonra hesaplaşırız. Sıkıntı yok.
Evet.
Evet, pidenin naifliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Evet.
Evet, meşhur Samsun pidesi.
Aynen öyle.
Ve bu özellik odun ateşi. Her yerde odun ateşi olmuyor.
Evet.
Bazıları doğalgazla pişiriyor. Yine meşhur pidelerimiz geçiyor bu arada. Gerçekten de en büyük özelliği bu odun ateşi
Tereyağı
Evet.
değil mi abi?
Evet. Odun ateşinin lezzetini hiçbir yerde bulamazsın. Artı pidelerimiz tereyağlıdır.
Tereyağlı.
Evet.
Bir de biz normal odun yapmıyoruz. Bizim yaptığımız odun şey, enkaz. Yani normal odun bazen alev kıvılcım atıyor, sıkıntı yaratabiliyor.
Hı hı. Daha hızlı değil mi?
Bu sürekli biz enkaz odunla yapıyoruz. Bu da kuru odun.
Anladım.
Eski evler falan yapılır ya.
Heh,
Aha, o tip odunlardan yapıyoruz.
anladım. Evet, pidemiz ateşe verilmiştir.
Evet. Şu malzemeleri de bir görelim inşallah.
Pideler ateş ediyor. <laughs> Pideler ateş ediyor diyor.
Ne?
<laughs>
Pideler ateş edecek birazdan. <laughs>
Yiyeceksin değil mi?
Sizinki de kaşar yoktu herhalde.
Hayır yok.
Abimin de var. Şöyle şöyle koyalım. Yumurtalarınız nasıl pişkin, rafadan?
Normal.
Ya normal olsun. Çok şey yapma abi.
Normal. Çok aşırı pişmiş de değil, çok çiğ de değil, orta.
Orta.
Seninki pastırma ve sucuk.
Sucuk. Evet.
Tamam.
Şu anda yoğunluk bitti sanırım. Sabah yoğunluğunuz vardı.
Sabah yoğunluğumuz vardı, bitti. Şimdi o 12'de bir servisimiz oluyor esnaflara.
Öğlenden sonra mı başlar? Aha.
O da 1.30-2'ye kadar sürüyor. Ondan sonra da gene evlerden gelen işlere çalışıyoruz.
Hı hı.
Asıl bizim işimiz öğlen ve akşam saatleri.
Değil mi?
Evet.
İş dönüşü daha yoğun oluyor.
Evet. Yoğun olur.
Ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
İnşallah bol hayırlı işleriniz olsun.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah.
Pazar günü ama hiç şey. Durdurak yok.
Pazar günü full. Pazar günü biz yaptırmaya korkuyoruz.
Evet.
<laughs> Erken
Çünkü.
Sabah inan 5'te geliyoruz hazırlığa.
getirmiyor ya ondan.
Fırınımız 7'de hazır oluyor. Akşam belki 9'u da buluyor.
Evet.
Sabah kahvaltısı ayaküstü, öğleninin belki saat 3'ü 4'ü buluyor yani.
Değil mi? Doğrudur.
Vatandaşı memnun etmek için kendimizi feda ediyoruz. Öğlen yemeğini bile yiyemediğimiz zamanlar
Evet,
Evet.
oluyor.
doğrudur.
Evet.
Çünkü biliyorum biz çünkü ne zaman pazar günü sıra sorsak bir saat, 1,5 saat sonra diyorlar getirin.
Aynen.
Evet.
Yani o zaman zaten öğlen olmuş oluyor.
Şimdi saatinde alabilmek için bir gün öncesinden dolaba bırakırız.
Evet.
Şu saatte alın dedim, o zaman alırsın. Ama öbür türlü millet burada beklerken onların önüne geçip
Zor. Yani. Heh.
Tabii tabii.
yaptırmak mümkün
Yani
Sırayla.
değil yani.
kesinlikle ve kesinlikle haklısın.
Evet.
Tamam, sıkıntı yok şimdi. Halledeceğiz inşallah.
İnşallah pidelerimiz çıkacak birazdan. Ay o da benim şansım. <laughs>
Niye şansını?
Hep şanssızımdır ya.
Evet.
<laughs> Öyle bir iç çektim ki.
Yine duygusala bağladın.
Sen kendini şanssız mı hissediyorsun şu anda?
<laughs> Yok, şanslıyım, pide yiyeceğiz ha. Ustaların elinde ne güzel.
<laughs> Vallahi hiç elim değmedi. Ustamız var.
Ha, o konuda şanslısın tabii canım.
Sen şanslısın.
Zaten elindeyse de eyvah dedim.
Evde yemek yedirmeyeceğim sana. Buraya ineceksin yemeğe.
Biliyorum, ne olacak?
<laughs>
Biz aç kalmayız Allah'ın izniyle, sıkıntı yok.
Şimdi biz buradayken siz aç kalacağız diye düşünmeyin. Alo demeniz yeterli.
Aynen.
Evet. Aynen öyle.
Paket servislerimiz var.
Alo demeye gerek yok usta. Yukarı balkondan bağırınca
<laughs>
Kuralı olur.
aynen kuralı olur. Doğru.
Yok hiç de bağırmadım vallahi. Ya denize gönderiyorum yok.
Evet. Aynen.
Yok ya o şeyi yapmam. Ya kendim inerim. <laughs>
Evet. Ben de malzemelerimizi diziyoruz.
Zekeriya abi pideleri attıktan sonra Murat abime hazırladığımız kavurmayı da göster.
Oo.
Güveçte.
Evet gösterirseniz.
Evet, evet.
Kavurma bizim kendi imalatımız.
Kendiniz mi?
Ya.
Evet.
Abla öbür türlü almaya kalksam bugün kavurmanın kilosu 130-140 lira.
Evet.
Evet.
Ama kendimiz
Ama ne güzel kendiniz yapıp doğal yani.
Evet.
doğal olarak güveçte pişiriyoruz bize fırında.
O mis gibi.
Çok
Doğalından ziyade en önemlisi kullandığımız et belli.
Değil mi?
Çalıştığımız firma belli.
evet.
Sattığımız aynı.
Evet zaten o konuda güvenilirsiniz. Onu yani yıllardır biz size.
Evet.
Değil mi? Artık size hani buradan da değil başka yerlerden geliyorlar. Samsun.
Evet.
Doğru değil mi?
Biz pazar günü en az 6-7 kişi geri gitti yani.
Doğrudur.
Yapamadık.
Kalabalıktan dolayı evet.
Doğrudur. Değil mi?
Yoğun oluyor.
Biz bazen unutuyoruz akşamdan malzemeyi vermeyi.
Evet.
İşte saat 10 gibi soruyoruz, sıra yok. Yapacak bir şey yok diyorum.
Ona bir tane kıracağım usta. Yengem bir
Öyle mi?
12 bir tane, bana 3 tane kırsan da olur.
tane istiyor. Murat abime 3 kır. Kaşarı da Murat abiminkine koyacaksın sadece.
Evet.
Şöyle koyalım.
Yumurtayı kırdıktan sonra üstüne koyabilirsin.
Çek.
Vallahi mis gibi duruyor Emine.
Vallahi billahi mis gibi duruyor.
Sen yemezsin ama.
Ne? Ben kendi pidemi yerim.
Hmm.
<laughs> Çocuklar duymasın. Aramızda sır.
Hiç sorma.
Tamam.
Vallahi var ya. Vay pide yaptırdınız da biz yemedik, biz yokken yaptırıyorsunuz da. Bizimkilerin böyle şeyleri vardır. <laughs>
Evet, çocuklardan gizli iş çeviriyoruz. <laughs>
Sanki görmeyecekler videoda.
Almina bakıyordu, benimki hiç bakmıyor.
Oo.
Oo, bakar mısın?
Çiçek çiçek.
Kendi imalatımız olan güveçte hazırladığımız kavurmamız her zaman taze ve lezzetlidir. Etin en güzel kaliteli yerinden, yağlı yerinden güveçte, fırında ateşli, yani ateşli, odunlu ateşindeki fırında güveçte pişiriyoruz.
Maşallah.
Bunu bir saat oldu atalı, en az 3 saatte anca pişiyor.
Evet.
Bu yüzden açmak istemiyorum ama isterseniz
Yok yok açma abi açma.
Yok yok
Yok yok
açabilirsiniz.
açmayın abi.
hayır hayır pişti.
Yok yok hayır.
Yani
Onun büyüsü bozulmasın.
Onun aynen onu diyecektim. Onun büyüsü bozulmasın.
Onun büyüsü bozulmasın.
şey o. Hı.
Sen altına tepsi koymuşsun. Direkt atmadın.
Şimdi tepsi koymamdaki gaye güveçe vurduğun zaman tam tabana oturuyor ya, kırılmasın diye, O yüzden.
Tamam. Tamam.
Ha.
Bir de yemek vesaire atıldığında fırına taşmasın, tabanı bozmasın diye tepsisiz sakın ola güveç atma.
Tamam usta. Tamam. Tamam ustam. Bu da bizim bilgimiz olsun.
Bak bize de biz de öğrenmiş olduk.
Ha.
Yani
Çünkü değil mi? Güveci gönderiyor.
ben bu şekilde bir tane güveç kırdım. <laughs> O yüzden özellikle tepsiyi aldım. Tepsiyle hep pişirmişimdir bu zamana kadar.
Bir de o güveci daha biz yeni kullanıyoruz.
Çoğu
Daha hiç kullanmadık. Onun da şeyi var değil mi? Yani mesela biz yukarıdaki kullandığımız güveçleri de direkt attık fırına. Beraber yaptığımız dönemlerde.
yok. Önce fırında yağla birlikte pişireceğin güveci ki güveçin toprak kokusu çıkmasın.
Tamam, onu pişirdin sabah.
Ha.
Gördüm ben onu da.
Aynen.
Her şeyin bir püf noktası
Evet.
Kesinlikle.
lezzeti hani şimdi oldu.
Benim kız abi hoşuna gitmiş. Güveç almış. Akşam da iftara bizi çağırıyor. Baba güveç yaptım. Şimdi güvece de şey yapıyor ya.
<laughs> Ustaya güveç.
Akşam oldu. Bunu niye getirmedin hani şeye dedim, akşamdan fırınlardık. Vallahi bana gerek yok dediler. Bir açarız üstünü ki sade toprak kokuyor.
Evet.
Oo.
Hmm.
Aynen döktüm.
Çöpe.
Çöpe.
Ondan sonra akşamdan bir paket yağla onu pişirdim. Daha ne toprak ne bir şey. Koy tüpün üzerine pişir, yine pişiyor.
Oh.
Aynen öyle.
Bir şey bileceğim.
İşte biz de bilmiyoruz ki aynı hatayı yaparız.
Aynen aynen. Şimdi her zaman için nereden alırsan al, bazıları böyle zif sürüyor, fırınlanmış gibi olmaz. Mutlaka fırında pişireceksin. Toprak kokusunu alacaksın. Hani bazıları işte imalat yerinde fırınladık vesaire olmaz. Bu ateş fırınlı, hani ateşli odun ateşinde onu pişireceğim. Bugün ne demek? Sabaha kadar.
Bakar mısınız? Çıtır çıtır oldu.
Gel abi.
Evet.
Kızardı.
Şu yağını da al güzelce.
Yağlandı da.
Yine ablamız kaşar yemiyor ama kaşarlı pide daha güzel olur.
Evet.
Bu da söyleyeyim.
Evet.
<laughs>
Bunlar ağzının tadını bilmiyorlar abi. Baksana mis.
Mis gibi.
Ya.
Bu da tereyağı. Evet, Samsun'da oturuyorsanız, eğer Samsun'da da yaşıyorsanız ya da Samsun'a misafir olarak da gelmiş olabilirsiniz. Buraya mutlaka buyurun gelin diyorum. Bu tadı
Buket Pide Salonu'nu es geçmeyin. Çünkü damak tadınıza zevk verecek bir işçilik var.
es geçmeyin gerçekten de.
Güzellik var. Güler yüzlülük var. Ustalık var. Her şey burada. Samsun'a geldiğinizde veya Samsun'daysanız uğrayın.
Bugün bir tane müşterimiz geldi. Bunu şehirde yaptırmış. Hoşuna gitmeyip bizden yaptırmış. Tekrar beyine sorup burayı adres olarak arayıp buldu.
Bak ya.
Niye? Damak tadı ve pidenin
Yani.
Evet.
Ya bir de siz odun ateşi de yapıyorsunuz.
güzel olması.
Ustalığınız bir numara.
Evet.
Yani bir de bazıları hep doğalgaza döndüğü için o tat olmuyor.
Ya.
Buyurun yenge.
Aynen.
Ben pidemi alıyorum.
Sen <laughs> emanetini al.
Afiyet olsun.
Hayırlı günler.
Elinize sağlık.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun, güle güle.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin sizlere. Tamam, kaplarım da değil mi? Hadi Allah'a emanet. Hayırlı işleriniz olsun.
Afiyet olsun.
Peki efendim, ayaklarınıza sağlık.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ayaklarınıza sağlık. Güle güle.
Size sağ olun. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.